Hepinize merhaba videoma hoş geldiniz. <laughs> yine ikinci kere sabah kadar ayet yine ikinci kez sabah kadar ayete çalışıyorum videosu çekeceğim. Ee, çok güzel oluyor, çok verimli geçiyor böyle videolar. Çok mutluyum böyle bir videoya başladığım için. Sabah çalışamadım çünkü muhteşem bir karın ağrısıyla güne başladım. Planladığım çoğu şeyi de yapamadım. Bu çok can sıkıcı ama hiçbir şey yapamazdım arkadaşlar. Öyle dehşet bir karın ağrısıyla kalktım ki. Neyse hiç canımızı sıkmıyoruz akşamı güzel bir şekilde değerlendireceğim. Çünkü gün içinde uyudum. Full uyudum. Dörde kadar uyumuştum. Hatta 4'te. ya yani böyle öğleden sonra dörtten bahsediyorum bu arada. Dörtte kalktım. Yüzüm gözüm şişmiş. Aynaya baktım. Kendimi tanıyamadım. Dedim bir kendime geldi. Duş falan aldım. Kendime geldim. Şimdi tekrar dersin başına oturdum. Ee, çok mutluyum yani en azından akşamı güzel bir şekilde verimli geçireceğim. Yarın da e, erkenden kalkıp yine kütüphaneye gitmeye çalışacağım ama işte bu erken kalkıp kalkmamama da birazcık bağlı. Şimdi ben e, limit çalışacağım. Mert Hoca'dan limit dinleyeceğim. Limitin sadece sürekli kısmı kaldı. E, hemen sürekli bitirmek istiyorum. Sonrasında işte çözeltiler falan fişten şeklinde devam edeceğim. O zaman şimdi sürekli çalışacağım. You could try to play, but Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest, put me to the test. Expect nothing less, you check as I'm chest. What's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pen to blessing. Bye bye. <laughs> Arkadaşlar şu an sürekli bitirdim. Zaten 3 video vardı. Tamamını izledim ve şu şekilde. Sonunda limit bitti. Şimdi e, bu arada şuradan çözecektim ama öncesinde şey yapmak istiyorum. Çözeltiler konusunda çalışmak istiyorum. Çünkü ayeti matematikte soru çözmek beni çok yormuyor. En azından ilk testleri beni çok yormuyor. E, o yüzden şu an böyle çok dilişken şu çözeltilerin tamamını bitirmek istiyorum. Konu olarak inşallah yetişir. Yetişmezsen yanına göre bakalım. Şimdi çözeltiler konusunu dinleyip geliyorum. arkadaşlar. Şu an saat 12 ama çok acıktım. Bir şeyler yemem lazım. Arkadaşlar şu an 13 özelliklerim. Tabii ki yani çok ufak kısmı kaldı ama Bunları bitirmeyeceğim çünkü yarın hem tünel altının kalan kısmını bitireceğim hem de bu enerji kısmına geçeceğim. Ee, yarın kütüphaneye giderken yanımda ince kitaplar götürmeye çalışıyorum. O yüzden şu an kalın olan kitaplardan çalışın ki bu inceyi götürmek problem olmaz benim için. İncecik bir şey zaten. Ee, ondan dolayı bu yarın bitirme kısmını yarına bırakacağım. Ve çok yoruldum yani. Koskoca yani sürekli bitti. Çözeltiler bitmek üzere. Çok az bir kısım kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum. Şu an çok yorgun hissediyorum. Bir de yarın e, kalkıp kütüphaneye gitmek istiyorum. Çünkü uzak kütüphaneye gideceğim. Bakalım. Şimdi çalışacağım ve karar vermem lazım. Çünkü çok yoruldum. Çünkü çok yoruldum. Şimdi mesela içimden bir ses videoyu kapatıp bu vlogu sonlandırıp gidip uyumak istiyor. Ama bunu yapmayacağız. Yani her zaman rahatlık olmaz. Gerçekten her zaman istediğimi yapıyorum. Canım ne isterse onu yapıyorum. Müzik <laughs> I try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Body hands break through the chains, go free me. Oi, video in the bashtub. I'm never stuck to a lane. Pick up the i a mess, so just I'm a, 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 a weapon. No I'm coming in second. This life is a lesson. No he got a new engine from pain. It's a blessing. New focus. No guessing. Just bold an obsession. All in his possession. You got the retention. I leave an impression no and take a redemption. Just kill no discretion. Your mind is a weapon. Eleven, eleven. It's time for progression. Oh, could try to play, no but you never gonna be me. Look the other way. What I'm doing ain't easy. Bloody ends, same from the people who deceive me. Bloody ends break through the chains. Go free me like sheep, move feet, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they're Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say no, free me So he's been looking for somebody who could save him Instead of searching inside for what they gave him A strong will, strong mind causes mayhem We could change the world, change times, rearrange them Staying on pace, running the race Life is a chase, I don't want a place I wanna be first, work till it hurts Bugün vitamin iğne günüymüş. Çok korkunç yani. Nefret ediyorum yine vurulmaktan. Aya <gülüyor> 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 Anne yapma diyor. Ya. <laughs> yok yok, yok pek hasta ya. Gel, gel, Ay bismillah yine korkmaya başladım. Salah. Bir daha şey gelelim ben ben korkayım. Anne ne Bu tarafı mı tutsan? Bir daha oraya. Anne sağ tarafı daha Anne sol tarafı. Bu Anne sol tarafı. Anne tamam dur tamam durmaya kalkmayalım. Bir daha gelin Allah'ım bismillah. Bismillah. Anne çabuk tamam yine Allah'ım bismillah. Bir daha Arkadaşlar hepinize son kez merhaba. Videonun sonuna geldik. Uykusuzluktan geberiyorum ama birazcık kitap okumak istiyorum. Bu arada şöyle bir kitaba başladım. başarı yolunda gemileri yakmak diye. Mükemmel yani insanın o kadar çalışmaya teşvik ediyor ki. Ne bileyim işte okumak isterseniz onu okuyabilirsiniz. Ben de şimdi uyumaya gidiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.